Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir analizle karşınızdayız. Yine çok özel haberlerle, bomba itirafları sizlerleyiz. Öncelikle sizden ricamız kanalımıza abone olup bildirimleri açalım lütfen. Eğer ki siz de Yamaç ve Efsun aşkı devam etsin diyorsanız like atalım. İyi seyirler. Cumali Akın ihanetini öğreniyor mu? Efsun Yamaç'a hamile olduğunu söyleyecek mi? Cengiz Erdenet'in Yamaç'a güvenmesi için Yamaç ne yapacaktır? Nehir çocuğu aldırmadığını Yamaç'a söyleyecek mi? Karaca Sultan'dan Akın'ı ne yapmasını istiyor? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Cengiz'in hamlesi Yamacı köşeye sıkıştırdı. Yamaç çaresiz kaldı ancak Cengiz Çukur'a saldırmayacaktır. Sadece Yamaç'a blöf yaptı. Yamacın ne kadar akıllı olduğunu Cengiz çok iyi biliyor. Onun sabrını ve kendisinin istediğinde neler yapabileceğini görsün diye bir nevi gözdağı verdi Yamaç'a. Çukur'da büyük savaş başladı artık. Arık'ın ölümünden sonra Çağatay'ın dönüşü Çukur'da birçok dengeleri bozacaktır. Çukur'da bu hafta yeni kayıplar olacaktır. Bunların en başında Emmi gelecektir. İdris'in son emaneti de ne yazık ki toprağa düşecektir. Cengiz Erdenet Yamac'ın neler yapacağını çok iyi biliyor ve ailesi için neleri yapamayacağını da. O yüzden Cengiz Yamac'ın yumuşak karnını buldu ve her sıkıştığında oraya saldırmaya devam edecektir Cengiz. Akın'ın ihaneti şimdilik Cumali'nin kulağına gitmiyor fakat Karaca ve Sultan her şeyin farkındadır. Daha bunu ne kadar saklarlar orası bilinmez ancak Cumali ihaneti duyduğu anda Akın'ı mutlaka öldürecektir. Karaca'dan abisine büyük tuzak. Karaca Akın'ın vicdan azabı çektiğini görüyor ve onu teselli etmek adına sözde ona yardımcı olacaktır. Fakat Karaca'nın amacı bambaşkadır. Karaca'nın amacı Akın'ın vicdanını susturması değil, yaptığı tüm kötülüklerin hepsinin cezasını çekmesini istiyor Karaca. Cengiz'in Yamaç'a bir şans daha vermesi aslında Yamaç'a hiçbir zaman güvenmeyeceğini gösteriyor. Çünkü Cengiz Yamacı sadece yanında tutmak ve kendisine yapılacak hamleyi önlemek istiyor. Çünkü biliyor ki çukurdaki hiç kimse Yamaç kadar akıllı ve plancı değildir. Yamacı çukurdan ne kadar uzak tutarsa Cengiz o kadar güvende olacaktır. Efsun tam da Yamaç'a çocuğu söylemeye niyetlenirken Nehir'in hala hamile olduğunu öğrenecektir. Ve bu durum karşısında Efsun çocuğu Yamaç'a söyleyip söyleme konusunda tereddütte kalacaktır. Cumali'den Çağatay'a büyük mesaj. Cumali doğmamış çocuğun intikamını alırken bir yandan da Çağatay'a sıra sana geldi diyecektir. Çağatay diziye geri dönecektir fakat bu dönüşün uzun vadeli olacağını sanmıyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek